Kayınbabam İzzet Başdinkçi o kadar değerli bir insandı ki. Mesela düğün yaparken en güzel düğün salonunda evlendirdi. En güzel söz kesimini yaptı. En güzel nişanı yaptı. Yemekli böyle yer yerinden oynadı. En güzel kostümleri Adana'nın en lüks, en kaliteli, en popüler moda tasarımcısında bana kıyafetlerimi, gelinliklerimi, nişanlıklarımı diktirdi. En güzel çeyizi aldı. Yani hiçbir şeyden mahrum kalmadım. En güzel gelinlik, en güzel kuaför, en güzel ev ve en güzel kalbe sahipti. Diyorum ya, mesela evlendim. Her pazartesi günü harçlık verirdi. Çünkü pazartesi günü kendisi hayvan tüccarıydı. Her pazartesi para geçerdi eline. Hiç kızından ayırmadı. Kızına verdiği harçlıktan aynısından bana da verirdi. Her pazartesi iple beklerdik. Hem kebabımız gelirdi kebapçı Adil'den, pazardan. Hem de harçlıklarımız. Ve çok düzenli yemek yerdi arkadaşlar. Çok uzun ve sağlıklı yaşadı. Gerçekten sağlıklı yaşadı. Çok meyve günü saati vardı. Yani bir insan ancak bu kadar düzenli kahvaltı eder. Bu kadar meyve saati düzenli olurdu. Her gün havuç yerdi. Her gün. Bize de yedirirdi. Mesela bir elma mı yiyorum? Muhakkak bir dilimi bana gelirdi. Havuç mu geliyor? Muhakkak ucundan bir çubuk gelirdi. Salatalık mı yiyor? Ucundan bir çubuk. Sadece bana mı? Hayır, torunlarına da. Ekmeği çok az yerdi. Sonra hiç yememeye başladı. Dedim ya, o kadar kuralları vardı ki. Değişik yemekleri kendisinden gördük. Çünkü İstanbul görmüş, İstanbul beyefendisi. İstanbul'da en iyi yerlerde yemiş, içmiş. Tam bir salon adamı, masa adamı, sohbet adamı. Her konuda fikri vardı. Dini konularda, siyaset, politika, yaşam, genel kültür. Diyorum ya, ağzından çıkan her laf Facebook'ta böyle ana sayfada yazmalık. O kadar çok cümlesini sosyal medyada paylaştım ki. Mesela hiç unutmam. Araba ehliyetimi yeni almışım. 01 araba alınmış. Gidiyoruz. Bir yolu bilmiyorum nasıl gidileceğini. Ben kafamdan ezbere böyle bir yola girmek istemiştim. Kızım, uzak git, yakın gel. Dedim baba ne demek uzak git, yakın gel? Bildiğin yoldan gidersen kaybolmazsın ve zamanımız geçmez. Bilmediğin yoldan gidersen kayboluruz, sonra gel de ara. Daha da çok zaman kaybı gibi. Yani bu örneklerden biri. Her zaman o kadar çok güzel dua ederdi ki.
O kadar çok gözyaşı dolu ki hep ağlardı. O kadar huzurdan ağlardı, şükürden ağlardı. Allah'a olan inancından ağlardı. O kadar inanç doluydu ki. Mesela hep duası şöyleydi. Yüce Rabbim muhannete muhtaç etmesin. Baba dedim, muhannete ne demek? El aleme, eşe dosta, etrafındaki insanlara el avuç açtırmasın. O kadar güçlü ol ki kimseye muhtaç olma. Sen kendine yet derdi. Evet, gerçekten evlenip iki çocuktan sonra önce liseyi bitir, sonra üniversiteyi bitir, sonra bir sürü sertifikasyon programlarına katıl. Hepsinde destekçimdi. Hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. Her zaman yanımdaydı. Onunla o kadar anılarım var ki. Gizli gizli sınavlara girdiğimde doktordan randevumuz, Balcalı'da randevumuz varmış gibi. Çünkü Balcalı'da sınava giriyordum Çukurova Tıp Fakültesi'nde. Kayınpederimin doktor randevusu var diye çıkardık evden. <laughs> Beni sınavda beklerdi. O kadar anılarım var ki hangi birini anlatayım ki? Her gün ayaklarını sıkardım. Özel kremleri vardı. Voltaren krem, Prednola. Ayağında küçük bir egzaması vardı. Her gün bana o Prednola kremi sürdürürdü. Dizlerine masaj yapardım ve bana o zamandan derdi. Senin elinde şifa var derdi. Sen bana sürdüğünde ayağım iyileşiyor derdi. Çünkü severek bir şey yaptığınızda zaten şifanın ta kendisisiniz. Sonra işte iş hayatı başladı. O kadar çok onunla zaman geçirmemeye başladım ama asla ve kat'a kayınpederimden helallik almadan ve kayınpederimin elini öpmeden ve onun hayır duasını almadan hiçbir yola çıkmadım. Şükür ki her yolum da aydınlık oldu. Çünkü sırtımda duası vardı. Çocuklarım da okula giderken hep muhakkak dualar ederdi. Sürekli dua. O kadar sayfa sayfa, satır satır dua. Nereden geliyordu o dualar? Yani aklıma geldikçe videolar çekeceğim. Çünkü böyle bir adam unutulmamalı. Her ne kadar uzakta da olsam kayınpederimle zaten her daim konuşuyorum. Sürekli telefonla, kameralı çok konuştuk.
O kadar iyi bir insandı ki sadece son zamanları biraz zor geçti. Pırıl pırıl gitti, pırıl pırıl. Pırıl pırıl, nur gibi, pak, tertemiz. Dedim ya, her çarşamba günü tıraş günüydü. Sevgili kayınpederimin sevgili damadı Recai Çeklo. Recai Çeklo da benle. O kadar çok anıları var ki onun da. Her çarşamba. Hiç hatırlamıyorum sektiğini. Hastayken bile gelirdi, tıraşını yapardı. Çünkü bakıma, süse çok önem verirdi. Her tıraştan sonra baba 20'liklere taş çıkardın. Nasıl jilet gibi, cillop gibi oldun. Bir kırışığın yok derdim. Çok hoşuna giderdi. Motive olurdu. Gerçekten kendini çok iyi hissederdi. Ah İzzet Başdinkçi, ah. O kadar değerliydin ki. Anlat anlat bitmez ki. Hangi bir anımı anlatayım diyorum ya defalarca. Hangi bir güzel anımı anlatayım. Çok ziyaretlere, türbelere giderdik. Eli çok açıktı. Koca koca boğaları kestirirdi. Ve evin içine hiç koydurmazdı. Sadece orada yaktığımız mangalda ne yediysek. Evin içine koymazdı. Hayır, dağıtın. Allah bana veriyor, ben size tekrardan alırım derdi. Buzdolabına bir şey koydurmazdı. Dağıtın derdi. Kendisi dağıttıkça Rabbim ona daha çok verirdi. O kadar çok kişiye maddi manevi yardımı var ki. O kadar çok hayır hasenet yaptı ki. Çok değerli bir adamdın be İzzet Başdinkçi. Çok değerli bir adamdın. Yüce Rabbim yaptığım bütün hayır hasenetleri mizanında sana tebliğ etsin inşallah. Allahümme hassinil amel ve belliğil ecel. Arkadaşlar, kayınpederim için sizden birer El Fatiha istiyorum. Allah razı olsun Fatma Kaya hocamdan, bir sürü hocalarımdan. Çok güzel, mesela Ayşe İsmailat diye bir arkadaşım hemen anında vefat haberini aldığımız gibi 70.000 tehlil, yani La ilahe illallah tehlilini hediye etti. Anında gitti. Allahümme hassinil amel ve belliğil ecel. Rabbim yaptığın hayır ve hasenetleri mizanda sana tebliğ etsin İzzet Başdinkçi. Önüne çıkarsın.
Evet, hepinizden kayınpederim için bir El Fatiha diliyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ayrılık çok zor, ölüm çok acı. Ama çok güçlü durmamız gerekiyor. Çünkü onları üzmememiz gerekiyor. Güçlü durmamız lazım. Pes etmememiz lazım. Dualarınızı bekliyorum kayınpederime, İzzet Başdinkçi'ye, dağ gibi koca çınara bir El Fatiha.